Efendim küçük bir şanssızlık olarak ele alın. Bakın hemen karşılığını veriyoruz. Siz İzmir'den geldiniz. Biz de size İzmirli bir soru hazırlamışız. Denk geldi. İzmir'e özgü mayasız hamur işi.
Boyoz.
Boyoz elbette. Sizin kafede var mı?
Şu an yok.
Yok.
Daha önce vardı.
Aa, satıyordunuz o zamanlar.
Evet evet satıyoruz.
Peki aslen Antepli olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Mutfağa da giriyor musunuz efendim?
Giriyoruz tabii. Hepsi ev yapım ürünlerimizin.
Hmm.
Ee, çoğu da Antep yöresine ait zaten. İçli köfte var mesela.
Ne güzel, ne güzel.
Spesifik.
Artık yani gelişti bu hava yolları filan da.
Tabii tabii kafe diyoruz da hani biz biraz yemek de kattık işin içine sonrasında.
Hayır ben şeyi demek istiyorum. Şimdi buraya gelip gidiyorsunuz ya, tur finaline filan gelirken ne bileyim.
Ah!
Aa, değil mi efendim?
<laughs> Haklısınız, evet.
Değil mi?
Ben geç düşündüm biraz.
Rica ederim.
Aslında sonra aklıma geldi ama evet evet.
Rica ederim. Hiç önemli değil. Ben hatırlatıyorum sadece. Buyurun yenisi gelsin. Üzerinde gür ot biten düz ve nemli yer. Nokta nokta lık da derler oralara.
Gelmiyor ya.
Yani şu kuzuları filan bırakalım.
Mera.
Mera değil.
Mera değil de nemli yer.
Mera değil. Dört harfli mera. Bu beş harfli.
Otlak.
Otlak da değil.
Bir harf alacağım.
Alır mıyız bir harf? Alırız bir harf. Ç harfiyle başlıyor. Burada kuş yaşıyor. Ona da nokta nokta kuşu diyorlar mesela. Durduk.
Üzerinde gür ot biten düz ve nemli yer. Ne ya?
Yeşil yeşil.
Çimen.
Çimen. Hemen arkasından gelir.
Çayır.
Çayır çimen. dört yüz puan.
Ya böyle basit sorular ya.
Tamam. Tamam. Biraz uğraştırdık. Önce yenide sonra çayırda. Şimdi toparlayacağız hayırlısıyla da bundan biraz ürküyorum. Belli ki damak tadınız gelişmiş efendim. Birçok şey de denemişsinizdir. Adapazarı'nda dolaşırken denediğiniz bir nefaseti sorsam. Hı, oldu mu öyle bir şey? Bir bakın ne olur.
Hiç aklıma gelmedi.
Adapazarı'na özgü adını kemik suyuna batırılmış ekmeğinden alan ünlü köftedir, nokta nokta köfte derler ona.
Hiçbir fikrim yok. Harf alayım.
İsmini kemik suyuna batırılmış ekmeğinden alıyor. Nasıl köfte?
Islama.
Nasıl köfte?
Islama.
Islama köfte, beş yüz puan. Tamam. Hadi yenisi gelsin. Altı harflidir, tek kelimedir, dümdüz sorudur. Gülser Hanım kaçırmaz bunu. Efendim düz bir yüzeydeki çıkıntılı yer.
Tümsek.
Oldu bitti. Tamam. Sonunda var bir yoksunluk eki. Bundan sonra hız, sürat yapma zamanı. Haydi Gülser Hanım. Utanma duygusundan yoksun olan, sonunda da yoksunluk eki var. Sız siz yani. Utanma duygusun arsız olmaz, sığmaz.
Arsız. Olmuyor. Ee, utanmaz.
Sonu sız sizse eğer dört harfli olmalı kökü.
Ne olabilir?
Utanma duygusundan yoksun olan.
Bir harf.
Bir harf.
İnşallah sizden sizden gelmez. Çok güzel yerden geldi.
Hayasız.
Hayasız altı yüz puan. A gelir diye korkuyordum. Çok güzel yakaladık. Buyurun yenisi efendim. Şimdi birbirine benzer birkaç tane soru var elimde. Bu ilki. Mahluk. Türkçe kökenli karşılığı neydi efendim? Gülser Hanım.
Mahluk.
Mahluk.
Türkçe mahlukat yani insan, canlı.
Arapça kökenli ya mahluk kelimesi.
Hı hı.
Onun da eş anlamlı Türkçe kökenli bir sözcük daha var dilimizde.
Mahluk sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Halk edilmiş mahluk. Bir harf alalım.
Harf alalım.
Bildiğiniz bir şey, kolay bir kelime. Son hecesi T ile başlıyor demek ki.
Kökenli karşılığı. Biliyorum ama. Bir harf daha alayım.
Biliyorsunuz. Nedir mahluk? Hayvan.
Yaratık.
Yaratık. beş yüz puan. Buna benzer ama zannediyorum bundan biraz daha kolay. Buyurun gelsin. Ferdi. Nedir efendim bunun günümüz Türkçesi?
Bireysel.
Bireysel, gayet güzel.